Dostlar selamlar. Bugün şöyle bir kitap tanıtımı düşünüyorum. Abi normalde biliyorsunuz hep tarih, uluslararası ilişkiler falan filan geliyor. Yani bu tarzı genel olarak geliyor. Sosyal bilimler üzerine. Ancak BKM'de geçen gün 3 liralık bir kitap gördüm. Kitap bu. Mutsuzluğun Başkenti Türkiye. Yani şöyle düşünebilirsiniz ya, kitap zaten ismi bile olumsuzluk taşıyor diye. Ben de öyle düşünüyordum. Ancak güzel yanları da var, kötü yanları da var. Ben 1000 kitaptan falan baktım. Ekşi Sözlük'ten falan da baktım. Kitapla ilgili fazla bir yorum yok. Yani kitabı alan sayısı çok az. Herhalde 3 lira olmasından veya yazarı falan tanınmıyor. Ben de normalde dediğim gibi almazdım ama 3 liraya falan denk gelince dedim koyayım sepete. Belki dedim okurum falan. Geçen denk geldi. Aşağıda dedim okuyayım falan. Yazar güzel özetlemiş ancak bazı yerlerde tekrara düşüyor. Yani tamam belirli bir olayı özetliyorsun. Ancak mesela 10. sayfada okuduğunuzda 50. sayfada veya 100. sayfada okuduğunuz aynı şeyleri belirtebiliyor. Yani bir çözüm yok. Mesela bir şey ortaya atıyor, bir tez. Aslında tez ortaya atmıyor. Çoğu şey bilinen gerçekler ancak tezi ortaya attığında çözüm yolu yok. Yani tamam mutsuzluk bu ancak bunu nasıl çevirebiliriz? Yani bununla ilgili herhangi bir ayrıntı vermiyor. Bu bence asıl büyük bir problem olduğunu düşünüyorum. Bir çok beğendim. Sizinle de okuyacağım burada. Kitap okuma oranları. Türkiye'de kitap okuma oranları beni en çok etkileyen o olmuştu. Zaten ben bunları biliyordum ancak tekrar bir okumam ve bunları hatırlamam ve size de aktarmak istediğim yer burasıydı. Videoya geçmeden önce, yani şeye geçmeden önce kitaba, Emrah Safa Gürkan'ın Bunu Herkes Bilir diye bir kitabı var. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bu kitabı yorumlamak ben çok istedim ancak kitabı ben okudum. Bir sene önce okumuştum. Yani bir sene kadar oldu. Kitabı burada bulamadım. Yani yok. Yukarıya falan da baktım. Yok. Herhalde onun da çekerim. Yani kitapsız olacak onu çekersem. Valla geçeyim. O kitap yerini okumak istiyorum abi. Özellikle orası beni çok etkilemişti. TÜİK'in yayınladığı bir rapordan almış yazarımız. Türkiye'de okuma oranları ile ilgili raporunu açıkladı TÜİK. Raporda Türkiye'nin kitap okumada dünya ülkeleri sırasında 86. sırada yer aldığı. Dünya ülkeleri arasında 86. sırada yer aldığı belirtildi. Araştırmada bireylerin kitap okuma süreleri de inceleniyor. Buna göre Türkiye'de günde 6 saat televizyon izleme, 3 saat internet kullanılırken kitap okumaya günde 1 dakika zaman ayrıldığı ortaya çıktı. 1 dakika. Ve yılda 6 saat günde 1 dakika kitap okuduklarını söyleyen katılımcıların ihtiyaç listesinde de kitap 235. sırada yer alıyor. Yani Türkiye'de kitap ihtiyaç listesinde 235. sırada yer alıyor. Yani neredeyse kitaba hiç ihtiyacımız yok. Ardından da araştırmacı Avrupa'da ortalama %21 olan kitap okuma oranının Türkiye'de binde bir olduğu ortaya çıktı. Türkiye'de binde bir.
Dünyada en fazla kitap okuyan ülkelerin başında %21 oranıyla İngiltere ve Fransa yer alırken bu ülkede sırasıyla Japonya %14, Amerika %12, İspanya %9 ile takip ediyor. Yani Türkiye binde bir okuma oranı ile listenin son sıralarında yer alıyor. Şimdi burada asıl önemli olan bir şey var. Arkadaş, yani yazar diyor ki İngiltere ve Fransa yer alıyor. Bunu biliyorum. Burada bir problem yok. Hatta bunun yanında Almanya'da vardır. Ancak şöyle bir problem var. Ya güneş çok gözümü alıyor. Bir saniye kapatayım biraz şeyi. Bilmiyorum ki böyle daha iyidir. Mikrofonu da. Şimdi burada dedi ya İngiltere ve Fransa yer alıyor. Şimdi şöyle bir problem çıkıyor ortaya. Tamam, İngiltere ve Fransa yer alıyor. Bunu zaten biliyoruz biz. Almanya'da büyük ihtimalle yer alıyor. Ancak bunların hepsi kapitalizme belli bir şekilde ulaşmış, sanayi devrimi yapmış, belirli bir kültürel olarak gelişmiş ülkeler. Yani bugün Türkiye elinden geleni yapıyor. Bana göre öyle. Ya düşünsenize şimdi şöyle düşün. Asgari ücretli bir adam. Bütün gün çalışıyor. Ya işten yorgun argın geliyor. Bir de adam yani tamam bu zor bir şey ama kitapla uğraşacak vakti yok zaten ya adamın. Adam zaten yorgun argın çalışıyor. Gelmiş evine. Ya şöyle düşünün. 4 ailelik 4 aile düşünün. Adam yine aynı şekilde bütün gün çalışıyor. Çocuklarla akşam oynaması falan lazım. Ama o kitaba vakit kalmıyor zaten adam. Ya ben aşağı yukarı anlayabiliyorum. Çünkü ben de zamanında çalışan biriydim. Kitap okumaya gerçekten çok az vaktiniz kalıyor. Yani sabah 7'de 8'de ben gidiyordum. Akşam 6-7'de geri geliyordum. Yani hadi diyelim yemek yedim falan filan. Ya vakit kalmadı ki. Ertesi gün yine işe gideceksin. Ya ben anlayabiliyorum bu durumu. İngiltere ve Avrupa, yani genel olarak Avrupa'nın Kuzey Avrupa zaten belirli bir gelişme yani seviyesine ulaşmış. Her açıdan imkanları var. Refah seviyesi zaten çok üst şeylerde. Ve hatta bir makale okumuştum. Afrika ile Avrupa arasında, yani Kuzey Avrupa arasında 400 kat refah seviyesi farkı var. 400 kat, yani bu çok ciddi bir seviye. Yani bunu bilmiyorum, bu yakın zamanda da çözülebilecek gibi değil. Yani dediğim gibi İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda bu tarz böyle kapitalizmin beşiği, Amerika'da dahil buna. Tabii ki her şeyde iyi olacak. Çünkü adamların refah seviyesi çok yüksek ve bunlar sömürgelen de alıyorlardı. 19. yüzyılda sömürgelerinden çoğunu elde ediyor. Gümüş madenleri, elmas, pırlanta, çoş. Bilmiyorum 19. yüzyıl sömürge tarihlerini okudunuz mu? Bilmiyorum, o kitaplar var bende ama bunların tamamına girmek istemiyorum. Sömürge olayları falan biraz daha böyle riskli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bazı şeyleri söylemek zorundasınız burada. Söyleyemiyorsunuz. Ya bilmiyorum. Bana böyle riskli geliyor ama okuyacağım. Sömürge tarihlerini okuyacağım. Yani Avrupa'nın bugün ne yaptığını bilmeniz lazım yani. Zaten biliyorsunuz çoğunuz ama bunları daha çok analitik ve analiz üzerine söylemeyi düşünüyorum. Bu süreçte Türkiye ne gibi zarar gördü? Türkiye'de soracağım. Türkiye'de bir yarı sömürge ülkesi haline getirmişler. 19. yüzyılda mesela İstanbul'dan Mekke'ye gideceksiniz haç yolculuğu için. Bir Fransız gemisine binmek zorundasınız. Ya bu kadar her yere. Ya şöyle düşün mesela Afganistan'da takılıyorsun. Nargileni çekiyorsun. Kapitalizm öyle pis bir şey ki yanına geliyorsun. Ya sen takılsanız abi İngiltere'de orada adada. Yani gel, Böyle biraz bana garip geliyor böyle şeyler ama dünyanın şeyi bu. Kapitalizm böyle bir şey. Yani garip gelmiyor aslında, bu gerçek. Hayatın gerçekten ancak bunları böyle 21. yüzyıldan okuyunca böyle biraz garip geliyor. Hatta Çinlilerle Afyon Savaşı var İngiltere'nin. İngiltere afyon satmaya çalışıyor Çinlilere falan. Onlar da ho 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 falan böyle bir acayip muhabbetler geçmiş. Bilmiyorum, onu belki okurum ileride falan. Çinliler falan çok böyle Confucius üzerine takılan insanlar. 19. yüzyılda adamlar mesela şöyle düşünürsün değil mi? Fabrikaları açmamız lazım. Adam kapına gelmiş. Sen dersin ki işte okullarımızı geliştiririz falan. Yine Confucius okuyorlar abi. Adamların kafa yapısı süper. <laughs> Neyse, kitaba döneyim tekrar. Ülkemizde binde biri olan okurun da önemli bir kısmı vampir romanları, sevgili romanları ve Alacakaranlık Kuşağı gibi sabun köpüğü yığın edebiyatı okuyor. Şimdi bak, bu cümle biraz şey, sabun köpüğü yığın edebiyatı. Ya insanlar Alacakaranlık okuyabilir, vampir kitapları okuyabilir, yani sevgili romanları okuyabilir. Bak burada bir problem yok, okusun. Çünkü ben de Sabahattin Ali falan okudum. Zweig'i okudum falan. Burada bir problem yok. Herkes okuyabilir. Dediğim gibi Harry Potter bile okumuştum ben. Çok seviyordum çünkü. Ancak bunları okurken de kaliteli kitaplar da okumanız lazım. Ya o sadece bunlar da olmaz. Ben çok mesela edebiyat da okuyan bir insanım ama ancak coğrafya kitapları da okurum, uluslararası ilişkiler. Yani bu, dünyayı görmeniz lazım. Yoksa diğer türlü şey olmaz. O okuduğunuz kitaplar sizin sadece Türkçenizi belli bir genel kültür seviyenize ulaştırır. Ancak dünyayı göremezsiniz. Dünyayı görmeniz için tarih, coğrafya falan bu tarz şeyler. Yani ne oldu da bugün İngiltere bu duruma geldi de Ukrayna'da niye böyle bir şey olmadı? Niye Romanya'ya böyle bir şey olmadı? Yani bunları sormanız lazım. Sorular. Niye Tacikistan mesela dünyada belirli bir seviyeye çok belirli bir seviyenin altında kaldı da niye Almanya çok üstte kaldı? Yani bunların sorular için 19. yüzyıl, 18. yüzyıl, hatta şöyle söyleyeyim 14. yüzyılda okumanız lazım. Çünkü bugün Avrupa'nın bu altyapısı dediğimiz şey Roma kültürünün, yani Roma'nın üstüne oturmuş bir şey. Bugün Avrupa, Almanya, Fransa, İngiltere bunlar hepsi Roma'nın üzerine oturmuş kimlikler, hatta aldıklar. Çünkü Roma'nın 5. yüzyılda falan yıkılışından sonra Cermen kavimleri Avrupa'ya akın ediyor. Ondan önce Cermen kavimleri çok kuzeyde yaşayan, hatta yani bugün Rusya'nın batı kısmı diyeyim, Danimarka, Norveç, İsveç buralarda falan takılıyor Almanlar, işte İngilizler falan, Angıllar yani Anglo-Saksonlar ve Cermenler de öyle. Ondan sonra Roma yıkılışından sonra oralara akın ediyorlar Kuzey Avrupa'ya. Yani kitapta dediğim gibi benim bir tek bu kitap oranı yeri dikkatimi çekti. Onun dışında fazla dikkatimi çeken bir yer olmadı. Çünkü çok tek düze olduğunu düşünüyorum ben. Mesela bak şurada da çok güzel bir yeri okumuştum. 49.500 kişiye bir kütüphane düşerken Türkiye'de 122 kişiye bir kahvehane düşmektedir. Türkiye'de kütüphane sayısı 1412, kahvehane sayısı da 570.000.
Yani ciddi bir fark var burada. Demek ki insanlarımız, yani halkımız kahvehaneleri daha çok seviyor. Normalde kıraathaneydi bunun öncesi. Orada falan küçük kitaplar oluyormuş. Ancak sonrasında ne olduysa bayağı bir şey olmuş. Yani artık topluca. Ya tabii yeni nesilde falan bu yok. Ben çünkü görüyorum kendi yaşıtlarım falan çok azı kahvehaneye gidiyor. Veyahut kıraathane falan. Şimdi de kafeler, yani pek bir fark yok. Benim yaşıtlarımın çoğu ben hep görüyorum. Okulda da görüyorum. Herkes kafelere takılıyor. Ben mesela 3 yıldır ben kütüphanede takılan biriydim, okulun kütüphanesinde. Benim gördüğüm hep aynı kişilerdi. Yani adam biri vardı, 24 saat ders çalışıyordu çocuk deli gibi. Onun dışında ben kimseyi görmedim. Final ve vize zamanı fulleniyordu. Yani ne oluyor ondan önce? Hele mesela bu Covid döneminde herkes de böyle bir eğitim aşkı oldu. Ben şoka giriyordum ya ilk zamanlar. Ben hatırlıyorum derslerde falan, bu online derslerde millet okul açılsın, işte eğitimden mahrum oluyoruz bilmem ne. Oğlum ben 3 senedir o okuldayım. Hiç ben ders çalıştığınızı görmedim. Yani benim ortalamam hepinizden yüksek. Ben sesimi çıkartmıyorum. Millet böyle bir çıldırdı. İşte aşkımız, eğitim aşkı falan. Lan <laughs> abi şok uğramıştım ya. Neyse. Kitap böyle. Ya umarım alırsınız almazsınız. Pek bir size şey olmaz, hani fark olmaz ama yine de okunabilir diyorum ben. Yine de okunması gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü en azından o kitap üzerinde falan bazı şeyleri görüyorsunuz. 3 TL zaten BKM'de. Ya bu kadar, başka söylenecek bir şey yok. Bundan sonra ne yapacağım? Abi hep söylüyorum, The Man in the High Castle kitabını, dizisini sonunda bitirdim. 2-3 güne falan belki çekerim. Yani duruma göre eğer vakit falan bulursam o da. Çünkü finallerim var. Finallerime bayağı yoğun çalışıyorum. Vakit falan bulamıyorum. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitap çekilişi 5 Ocak'ta, yani haftaya salı falan şey yaparım. Instagram'da onu da paylaşırım zaten. Abi çok 300'e mi ne yaklaştı ya? Pardon, 200 müydü neydi? En son baktığımda 200 yorum gelmişti. Bayağı da iyi bir katılım oldu. Bundan sonra da bir tane Marcus Aurelius Kendime Düşünceler falan çekilişi olur. Belki sonra bir yine Suç ve Ceza falan, ben bu kadar şey olacağını beklemiyordum ama Marcus Aurelius Kendime Düşünceleri kesin çekiliş olarak yapmayı planlıyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.